Elit Lig mücadelesi. Bugün Cuma ve ilk maçımız FC Kareas Helvacı Yakup ikinci yarı. Hocam 7-2 galiba. Evet, yayına girerken bir penaltı geldi. Ona yetişemedik. Uzaktan vuruş kaleci. Evet izleyicilerimiz, 7-2'lik FC Kaleas üstünlüğü var. Helvacı Yakup karşısında. İlk yarısı gollü geçen bir mücadele oldu. İyi bir pas ve top ağlarda gol 7-3. Mert'in golü. 7-3 FC Kaleas'ın üstünlüğü var. Ümit. Şimdi Ömer topla buluşacaktı. İrfan araya giren oyuncu oldu. Enes bomboş pozisyon. Bıraktı, top ağlarda gol. 8-3 FC Kareas'ın üstünlüğü var. Beytullah hangisiydi? Evet, Beytullah'ın golü doğrudur. Evet, 8-3 Beytullah'ın golüyle farkı 5'e çıkartıyor FC Kareas. İrfan. İrfan'ın pası istediği gibi olmadı vuruş. Lig Bursa Elit Lig ikinci hafta ve günlerden Cuma. Cuma programı iki maçımız var. İlk maçımızda FC Kareas Helvacı Yakup'la karşı karşıya geliyor. 8-3'lük üstünlüğü var FC Kareas'ın. 8-9 maçımızda
Oğlum hadi ya.
Arapasında kaleci Enes. Enes. Atak devam ediyor. Enes orada ikili mücadele kazanan Ümit oldu. Kaleye kadar gelen top. Sağ tarafta İrfan. İrfan'ın pası az farkla dışarıda. Müdahale edemedi orada. İleri hücum oyuncumuz. Kalecinin kontrolünde top dışarı çıktı. Ümit. Pas atacak arkadaşını arıyor. Ümit'in pası biraz hızlı oldu. İrfan'la şimdi. Evet, out'a çıkmış top. Kaleci vuruşla oyun başladı. İrfan. İrfan. Aziz orada araya girdi. Atak devam ediyor.
İçeride boş arkadaşları varken şut çekmeyi denedi. Top dışarı çıkıyor. Taç atışıyla Beytullah. Aziz. Ömer. Aziz orada yakalayamadı. Kendi topuna yönelmek istedi ama biraz top hızlıydı. Metehan kullandı. Enes. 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 Evet, Burak söylemde bulunduğu için Mehmet Uçar tarafından bir sarı kart gördü. Enes pozisyonunu devam ettirebilirdi dedi Mehmet Uçar. Bunun kendi kararı doğrultusunda olmadığını ileterek faul atışını verdi. Ömer'in indirdiği yerde Beytullah topla buluştu. Pardon arkadaşlar, yanlış isim Beytullah, 7 numara. Savunma araya girdi. Şimdi taç atış kullanacak FC Kareas. Arkada Aziz var, Ümit var. Enes uzaklaştırdı İrfan. Şimdi kaleciyle karşı karşıya vuruş. Son anda kaleci. Korner. 8-3'lük FC Kareas üstünlüğü var. Atış kullanıldı, top dışarıda. Dakika 6 diyelim. 6 ile 7 arası diyelim. 1-2 dakika geç açtık. Ve 8-3'lük FC Kareas üstünlüğü var. Enes. Enes devam ediyor pozisyon. Enes'in vuruşu az farklı dışarıda. Aziz. Aziz yerde kaldı. Foul. Ümit. Aziz.
Beytullah. Beytullah. Ya şu 11 hep unutuyorum. Neydi 11 ya? 11 numaranın ismi neydi? Fırat. Unutuyoruz ya, tamam. Evet arkadaşlar, çok fazla oyuncu arkadaşımız var. Ara sıra isim zikretmekte zorlanıyoruz. Zamanla bunu da çözeceğiz inşallah. Şimdi serbest vuruş Aziz ve Ümit. Aziz'in vuruşu, top dışarıda. Şimdi Metehan Zeybek kale vuruşunu kullandı. Aziz orada araya giren isim. Savunma uzaklaştırdı Aziz. Ümit. Atladı üstünden Beytullah. Orta Ömer'den önce savunma. 8-3'lük FC Karaas üstünlüğü. İrfan. Aziz, Ümit. Beytullah. Fırat. Geriye döndü kaleciye. Şimdi atak devam ediyor. Beytullah. Aziz. Beytullah. Aziz. Ümit. Ara pasında araya giren isim Enes. Uzaklaştırdı. Kaleye kadar gelen top. Aziz. Enes orada araya girdi. Enes'ten dışarı çıkıyor.
Devam et oğlum, devam et.
Beytullah. İyi orta. Ömer biraz uzak. 8-3'lük FC Karaas üstünlüğü var Helvacı Yakup karşısında. Lig Bursa Elit Lig ikinci haftamız Cuma programı. İki maçla karşınızdayız. Birinci maç. Evet, şut dışarı çıkıyor. Birinci maçımız FC Karaas, Helvacı Yakup. 8-3'lük üstünlüğü var FC Karaas'ın. Sol tarafta Fırat topla buluştu. Ömer sol tarafta bomboş bekliyor Ömer. Ömer'in ortası Beytullah. Beytullah bıraktı. Aziz istediği gibi olmadı, top dışarıda. Metehan. Enes. Bıraktı savunma.
Evet, bir oyuncu değişikliği FC Karaas'ta. Beytullah oyundan çıkan isim. Evet arkadaşlar, rüzgar çok. Kusura bakmayın. Bir yandan da filenin gazabına uğradık. Bu konuyla alakalı da yönetimle konuşalım. Çözüm bulalım. Gerekiyorsa bu yan filelere bir ağırlık yapmamız lazım. Metehan uzaklaştırdı. Fatih Karagöz.
Hocam turnuvalar bu sahada mı oynanıyor?
Kaptan hoş geldin. Ümit. Yani sen de söyledin, tekrar edelim canlı yayında. Biz Altın Savan'la anlaşmamız üzere tüm maçlarımız birinci sahada oynanacak. İkinci sahada maçımız yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eskiden çünkü birinci saha, ikinci saha kavgası vardı. Ona son verdik. Evet, Ömer. Ömer bıraktı. Vuruş. Ömer atak devam ediyor. Şut pozisyonu Ömer bıraktı. Ümit Demir az farkla dışarıda. 8-3'lük üstünlüğü var. İrfan. Ümit taç atış kullanacak. Ümit kullandı. Fırat. Fatih Karagöz. Fatih. Fatih. Atak devam ediyor Aziz. Yine bıraktı Fatih. Fatih geçti. Savunma araya girdi. Metehan Zeybek taça çıkıyor. 8-3'lük FC Karaas üstünlüğü var. Fatih bıraktı Ümit. Ümit'in pası Aziz'den önce. Evet, Aziz oyundan çıktı az önce. Şut, savunma. Şimdi Helvacı Yakup Ata. İkili mücadele Ümit kazandı orada. İyi bir orta. Atak devam ediyor. Ömer bomboş. Enes orada araya giren isim. Şimdi atış kullanılacak. Köşe vuruşu kullanıldı. Ömer. Ömer'in vuruşu kaleci. 8-3'lük FC Karaas üstünlüğü var. Bir orta daha kaleci. Evet. Bakalım nasıl bir atak gelişimi olacak. Helvacı Yakup adına. Savunmada Fırat.
Fırat şimdi taç atışını kullanacak. FC Kaleas takımı adına atış kullanıldı. Ümit. Ümit'in pasında Ömer. Ömer vuruş. Çok kötü bir vuruş Ömer'den. Kendi adına yakışır bir vuruş olmadı. Çok güzel aldı önüne. Ama vuruşu istediği gibi olmadı. İrfan. Savunmada Fırat. 8-3'lük Kaleas üstünlüğü. Atış kullanıldı. İrfan için uzun bir hızlı pas. Enes. Enes'in pası. Aziz. Aziz. Aziz çok güzel geçti ama hata devam ettiremedi. Enes, İrfan. Evet arkadaşlar, Kaleas'ta oyuncu değişiklikleri oldu. Biz de yanlış zikretmeyelim. İrfan. İrfan'ın vuruşu Fatih. Aziz az önce oyundan çıktı dedik ama Aziz oyunda. Ömer geriye geldi. Arkadaşlarının yardım etti, topu kaptı. Şimdi hızlı çıkar mı? FC Kaleas Ömer. Çok geriye bir pas. Fatih, Ümit. Fatih. Bomboş Aziz, top ağlarda gol. 9-3. FC Kaleas çok iyi geldi. İyi paslar sonunda Aziz topla buluşan isim oldu. Ve fark 6'ya çıkıyor, 9-3. Şimdi Helvacı Yakup atak geliştirmek istiyor. İrfan'ın topla buluşturmak istedi. Fırat'ın kontrolünde top dışarı çıkıyor. Evet, dediğim gibi yönetimle konuşmamız lazım. Bu ara filelerin uçlarına gerekiyorsa bir ağırlık bağlayalım. Rüzgarda sıkıntı oluyor. Metehan'ın vuruşu savunma. Sağda Enes bomboş. Metehan hata devam ettiriyor. Fırat'tan geri dönüyor. Aziz, Ömer bomboş. Ömer 3'e 1 geldi şimdi FC Kaleas. Ümit. Ümit. Yeniden topla buluştu Ömer. Ümit. Ümit, Ömer. Ve inanılmaz pozisyon, gol. Biz pozisyon kaçar diye tahmin ettik. Enes de orada yardıma geldi.
Ve 10'a 3 oldu skor. FC Karaas adına 7 farklı üstünlüğü yakalıyor FC Karaas. Yeni takımımız Helvacı Yakup karşısında Fatih araya giren isim. Hocam bunlara ağırlık bağlamamız lazım ya. Evet, Helvacı Yakup. Atak geliştirmeye çalışıyor ama savunma çok iyi kapandı FC Kareas'ta. Ümit Ömer, pardon arkadaşlar, bu yeni giren arkadaşımız sonunda. Ümit Recep mi? 7 numara, okey. Evet, yeni giren arkadaşımız Recep. Enes. Burak. Uzaktan vuruş. Kendi takım arkadaşına çarpan top Enes orada müdahale etti. Dışarı çıkıyor. 10'a 3 üstünlüğü var.
6.
Evet, 6 dakikalık bir süre kaldı maçın bitimine. Metehan uzaklaştırdı. Evet, orada bir faul. Fırat'ın yaptığı hareket. Fırat sarı kart görüyor. <clears throat> FC Karaas adına. 10'a 3'lük üstünlüğü var. FC Karaas'ın Helvacı Yakup karşısında. Maçın hakemi Mehmet Uçar barajın duracağı yeri gösterdi. Tek kişilik bir baraj. Barajda Fatih Karagöz. Kaleci dikkatli. Enes'e gelmeden önce savunma uzaklaştırdı Ömer. Ömer'in pasında Recep. Yeniden Ömer. Aziz bomboş. İnanılmaz pozisyon kaçıyor. İnanılmaz. Aziz yani zoru başardı. Zoru başardı Aziz. İrfan. Ümit faul. İrfan'ın yaptığı hareket faul. Ümit topun başında. Fatih ile oynadı Fatih. Fatih'in pası Fırat. Fırat uzun oynadı. Recep kontrol etti. Kale boş. Az farkla taça gidiyor.
Şimdi taç atış kullanacak Helvacı Yakup Metehan'la. Burak orada boş İdi. Aziz indirdi. Recep. Aziz! Kale boş. Evet, Enes orada. Enes orada çok iyi müdahale etti. Topun kontrolü aldı. Hızlı şekilde kendi yarı sahasından çıktı şimdi Enes. Enes Fırat'ı geçti. Ümit oradaki mücadeleyi kazandı. Fırat. Fatih uzaklaştırdı şimdi. Aziz. Bıraktı solda Recep. İçeride Ömer var. Recep, Ömer. Çok güzel geçti. Aziz. Vuruş yine olmadı. Bıraktı. Savunma orada toplandı artık ve top dışarı çıkıyor. Neler kaçırıyor FC Kaleas. Aziz iki pozisyonda da harcadı. Aziz. Aziz'in vuruşu top ağlarda gol. 11-3. FC Kaleas 11, Helvacı Yakup 3.